Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden yepyeni videolarımızla yine sizlerle beraberiz. Emanet dizisini sevenler ve Emanet dizisini merakla bekleyenler, bekleyen izleyicilerim için hazırladığım Emanet setinden olan bu özel görüntüleri ve Halil İbrahim Ceyhan Sıla Türkoğlu'nun yeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.